Morning. Okay. Morning. Okay. Morning. Merhabalar arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu video için çok heyecanlıyım gerçekten. Hemen detaylara girelim. Ben Türkiye'de bir video izledim. Cansu Akın'ın videosu ve bu YouTuber gerçekten işini çok özenli yapan ve YouTube'a videolarına kendini çok iyi veren bir kişi. Gerçekten çok iyi işler yapıyor. Ve ben o videoyu izledikten sonra bu Vlog Challenge, Sony Vlog Challenge'a gerçekten katılmak istedim. Zaten gerçekten vlog yapmayı çok seviyorum. Vlog gündelik hayatımdan sizlerle paylaşmayı, hayatımdan kesitleri internete aktarmayı, YouTube'a yüklemeyi, sadece insanlarla paylaşmayı değil, belki ileride vakit olursa çocuklarım ve torunlarım bile bu videoyu izleyebilir. <laughs> Gerçekten çok iyi bir şey. Gezmek, İngilizce öğretmenliği ve Tayland. Gezmek benim için çok önemli bir aktivite. Bunu çok şekilde değerlendirebilirsiniz. Ama ben Tayland'da gezdiğim zaman gezdiğim yerdeki insanların kültürünü, dillerini olabildiğince öğrenmeyi ve kafamı olduğunca yeni şeylerle doldurmakla meşgul olmak istiyorum. Yani yeni şeyler öğrenmek istiyorum. İngilizce olsun, diğer diller olsun olabildiğince yeni diller öğrenmek istiyorum. Öğrendiğim her dil bana çok farklı bir kültür, çok farklı bir bakış açısı ve insanların o dili kullanan insanlar hakkında daha çok bilgi elde etmeme yardımcı oluyor. Gandhi'nin de dediği gibi eğer bir adama anladığı dilden konuşursan o onun kafasına gider. Ama o adama onun dilinde konuşursan o kalbine gider. O yüzden ben yaşadığım yerde, yani Tayland'da, Tayland dilini çok iyi öğrenip insanlarla konuştuğum zaman olabildiğince samimi olmaya çalışıyorum.
Ve bu Sony Vlog Challenge'a katılmamın nedeni aslında vlog aslında benim hayatımın bir parçasıydı. Bundan 200 sene öncesine kadar her gün veyahut da her hafta bir gün video çekip o anı, o sokaktaki ne bileyim yemek yerkenki anı, hayatımdan bir parçayı sizinle internette paylaşmak istemiştim. Uzun zaman sonra Cansu Akın'ın videosunu gördükten sonra bu vlog hayatımın artık geri dönmesini istiyorum. Olabildiğince günlük hayatımdan parçaları, videoları internette, YouTube'da insanlarla paylaşmak istiyorum. Ve belki ileride geçmişe baktığım zaman kendimden böyle videoları görmek gerçekten beni çok mutlu edeceğine inanıyorum.